Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Parkur Jollian 3 videosu çekiyoruz. Ben böyle stage 4'teyim, böyle checkpoint çekiyor. Bu da düşünce yeni buraya gelmemizi sağlıyor. 3, 2, 1 başlayalım hadi. Bismillah. 3, 2 atla. Oh tamam. Lan. Ma boy. Allah düştüm ya ben. Neyse. Checkpoint'imi çekeyim. Şuradan şöyle atla, tamamdır. Canım gitti biraz ama olsun. Devam edelim. Burası da su gezegeni. Vay. Taş gezegeni. Hoppala. Allah öldüm ya. Neyse bu sefer yapacağım. Sigma boy 3 2 1 tamamdır. Bir daha. Tamam. Buraya geçeceğim hissediyorum. Bir daha yapamazsam level atlayacağım arkadaşlar. 3 2 1. Allah. Az kalsın ölüyordum. Tamam. Ha. Tamam, şimdi geçiyorum. Bunu yapamadım vallahi. Hadi bakalım. Ekleyelim. Yaratıcı. Çok kolay. Varsayılan. Koş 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 koş. Şurada dur bakayım. Şurada şöyle. Oh, dur bakayım. Ay çok zormuş. Bir site gibi bir şey. Arkadaşlar hayatta kalma başla. Allah. Az kalsın düş. Belki 5. Tamamdır. 3 2 1 atla.
Vay. Bakın orada stek altı. Çok uzunmuş ha. Hoppala. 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 Buradan buraya mı atlayacağız? Lan çok zor. Burada nasıl çıkacağız o yüzden. Hop. He, anladım ben. Şuradan şöyle. Şuraya atlasak olmuyor ya. Sigma. Tamam. Danilo. Nereden çıkacağız ya? Buradan ablayı atlayıp da. Durun arkadaşlar. Buradan nasıl atlayacağız ki ta oraya? Bakın şuradan şöyle atlayıp şuraya uçmamız gerekiyor. Tamam. Uçtuk, geri gelelim. Daha siteki ona kadar yapacağız arkadaşlar. Ha. Şimdi anladım. Şuradan şuraya ta atlamamız gerekiyor. Ben şuraya ya da şuraya atlayacağım. Uf, çok az kalmıştı. Neyse arkadaşlar, şuradan şöyle şuraya gidelim. Atla bakayım. Biraz canımız azaldı ama olsun. Ve Allah. Steki 6. Vay, burada bir mağara var. Mağaraya suya düşecekmiş. Düşecek. Hadi bakalım, koş koş. 3, 2, 1. Hoppala. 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 Hoppala.
Bakın parkur prosu böyle uf, olur. Stage 7 çok kolaydı lan. Orası çok kolay. Vay saman tarlası. O çiftçi nerede? İnekler. Mü. Allah. Düştüm. Şuradan şöyle uyumamız için. Yokmuş bir şey. Hadi bakalım. Hoppala. Hoppala. Allah. Hoppala. Hoppala. Sonra ne yapıyoruz? Her slime atlıyoruz. Hoppala. Şimdi bak. Bak şimdi ne yapıyoruz? Şuradan ne yapıyoruz lan? Ne yapıyoruz? Şuradan şuraya mı çıkıyoruz? Lan buradan niye çıkıyoruz ya? Lan. Tamam dur. Olmadı. Yok ya. Nasıl yapıyoruz? Aşkına. He anladım anladım. Lan benim gözüm kör. Anlamışım arkadaşlar, pardon. Uf yallah benim yakalık. Dur bekle. Oo ben işte kır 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 kır. Şunu da kır. Şunu da kır. Kır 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 kır. Tamam. Ha şunu da kır. Şuradan şuraya gideceğiz. Yapacağım bu sefer. Tamam. Tamam. Zamanla.
Şöyle hileyle. Kıl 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 kıl. Level 8. Burası bir şehir galiba. Binalar var. Belediye binası. Oo. Bu üst kat galiba arkadaşlar. Başlıyor herhalde. Herhalde Allah. Tamamdır. Birinci leveli. Onda hiçbir şey yoktur. Herhalde. Stage sevildi. Bakayım daha kaç kat var. Oo, az kalmış. Lan çok az kalmış. Tekte yapıyorum he. Bana bir pro yazın yorumlarda. Yok. Lan nasıl düştüm? Uf, geçmek zorunda kalacağız arkadaşlar. Level 10'da tamamlıyoruz şunu. Oo, çok büyükmüş ya devlet binası. Burası da hastane olmasın. Dur. Bak dur, ta nereden düşeceğim. Ta bak. Şu slime'dan. Yallah. Yok olmadı, dur. Lan tamam dur lan. Ne konuşuyorsun dur. Allah Allah. 2 saattir dır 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 dır. Aa, burası çöl galiba. Çöl köyü. <laughs> Köylerin binaların arasından geçiyor. Los saldım. Burada bir gizli yer var. Saldım. Hadi bakalım. Doink. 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 Doink.
Yallah bismillah. Lan parkur. Allah parkur. Level 10. Level 11'de görüşürüz. Bu level çok zormuş. YouTube'larda öyle gördüm şıkı şıkı. Biz yapamadık. Bir kere oynadık bunu. Nasıl yapacağız lan? Ha. Slime var. Ben de sandım slime yok. Aha böyle en yazılı. Lan. Koş koş koş. Dolana kadar. 3 2 1. Allah hemen öldüm. Hayır kurtarın beni. Kurtarın beni. İyi. Durun arkadaşlar, son bir kez geçiyorum. Son bir kez. Tamam, bu sefer yapacağım. Tamam. Tamamdır. Çok iyi ilerliyorum. Tamam. Tamam. Allah. Level 11'de görüşürüz. Hemen. Lan. Ha. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hadi bay bay.